Ballar merhaba. Merhaba de anneciğim. Merhaba de. Merhaba de anneciğim. Merhaba de. Bu minik Peri ve bendeniz az önce tummy time yapıyorduk. Ve hemen size söylemek istedim. Biliyorsunuz Anatolia hemen hemen 3 aylık olmak üzere ve daha önce söylemiştim, nefret ediyor tummy time'dan. Bir saniye anneciğim. Büyükler konuşuyor. Şu an büyükler konuşuyor. Sen o ellerini salla, beni döv arada. <laughs> Neredeyse 3 aylık olmak üzere ve 3 aylık bir bebek için başını kaldırmasını ben çok iyi bulmuyordum. Yani ilk zamanlar çok güzeldi. Daha ufacıkken, bir ayken bile kaldırıyordu ve çok mutluyduk. Fakat sonra biz bir süre biraz tembel davrandık ve tummy time yapmadık fazla. Tummy time dediğim bu çocuğun karnının üzerinde zaman geçirmesi. Bunun önemi şöyle. Daha önce bahsettim bilmiyorum. Son 10-15 senedir Amerika için konuşuyorum. Burada doktorlar kesinlikle çocukları asla yüzüstü ya da yan yatırmayın. Çocuk her zaman sadece sırt üstü yatmak zorunda diyor. Bir saniye. Kesinlikle sadece sırt üstünde diyorlar. Ve çocuklar sürekli sırt üstü yatınca sanırım boyun kasları vesaire yüzüstü ya da yan yatan çocuklara göre daha az gelişiyor. Sırt üstü yatma sebeplerinin yatırın deme sebepleri ani ölüm sendromunu azaltmak için, SIDS dedikleri ani ölüm sendromunu azaltmak için çocuklar daha güvenli uyusun diye. Fakat bunun da dezavantajı çocukların boyun ve omuz kaslarının gelişmemesi fazla ve eskiye oranla işte crawling dedikleri kuzum emeklemektir, dönmektir vesaire bunların daha geç yaşanması, birkaç ay daha geç bu gelişmelerin yaşanması. Her neyse bunun olmasını... Hey! Annie! Çok otoriter bir anneyim ben. İşte bu sebepten sen şununla oyna. Sen buna bak. Ha, sen ona bak, onunla eğlen sen. <laughs> Bundan da bahsedeceğim size. Bu yüzden de tummy time yapın diyorlar kesinlikle. Anatolia nefret ediyordu. Bir tane tummy time yastığı almıştım, gösterdim 2-3 gün kadar önce. O yastık, sözün özü bu kadar uzatmamın sebebi bu. O yastık ve şu aldığım 3 yaş artı olması gereken kartlar müthiş işe yaradı. Şu kartlara aşık, neden bilmiyorum. 2 gündür bunlarla oynuyoruz ve hastası gözünü ayırmıyor. Bugün şu kartın karşısında kahkahalar atıyordu. İlk defa bu kadar gülüyor, konuşuyor kartla. Her neyse yastığın üzerine yüzüstü yatması gerektiği gibi yatırdım. Karşısına da bu kartı koydum. Karta bakıyor. Ben kartı oynattıkça kartı takip ediyor. Çünkü normalde lap diye yatıyordu. Bir tarafa dönmüyordu. Ve bu sürede çığlık çığlığa bağırıyordu kalkmak için. Hiç sesini çıkarmadı. Kafasını bir o tarafa bir tarafa kartı takip etti. Kartı yukarı kaldırdıkça kafasını da kaldırdı ve kafasını tuttu böyle bir süre. O yüzden çok çok büyük başarılıydı bizim için. Bir süre buna devam etmeyi düşünüyorum. Sizlere de tavsiyem, eğer çocuğunuz yüzüstü yatarak zaman geçirmeyi sevmiyorsa ve bunu yapmaya mecburuz günde hiç olmazsa 3-4 kere 3'er 4'er dakika bile olsa. O yüzden bu süreçte yüzüstü yatırdığınızda onun ilgisini çekecek bir şey bulmanızı tavsiye ediyorum. Böyle kartlar alabilirsiniz. Almıyorsanız beyaz bir fonun üzerine kırmızı bir kalp çizebilirsiniz. Kırmızı bir nokta çizebilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Yani Anatolia'da işe yaradı. Sizlerle de paylaşmak istedim. Değil mi anneciğim? Şimdi biz emeceğiz. Bak bunu gördü, hemen sesi kesildi. Seni seni. Seni seni. Değil mi anneciğim? Bilmiyorum bu kırmızı kalpte seni bu kadar etkileyen nedir ama sevgi dolu bir kız olacaksın mı demek? Sevgi dolu bir kız olacaksın mı demek? Sevgilim. Ciğerparem. O mu demek? Okey. Biz emmeye gidiyoruz. Bu kadar. Çocuğum emerken onu pentagram dinletiyoruz. Böyle. Gerçi şu an o gün sandım seyrediyorum Murat İlkan ama. Bu arada Murat İlkan Allah'ım dünyanın en tatlı, en tatlı, en tatlı adamı ve bence Türkiye'nin en iyi erkek vokalisti. Hastasıyım. Yes yavrum. Hastasıyım. Şeytan bunun neresinde? Kızım karnımdayken bunları dinliyordu. Çıktı gene bunları dinliyor. Müzik ruhun gıdasıdır. Yar olmuş, hayat vermiş sana. Kalbin olmuş, ruhun olmuş, aklın olmuş, yol göstermiş sana. Maceranla hikayeni anlat bana. Ne anlam verdin sen buna? Ruhundan neler var senin? Korkma ondan bundan. Ne ölümden ne hayattan. Bu dünyada gördüklerinin hepsi bir, hepsi haktan. Cold and crystallized world around me as daylight brings insanity.
I turn my face away regretfully. How I act is always away from how it is to be. Why must we live in this rain that we hate? Life is for a dreamer who's seeking the shade. Give me, kill the pain. There's no tomorrow and no today. Come on, söyle. And I know I will fade away in memories. Yavrum, yavrum, annesiyle pentagram dinliyor benim güzel kızım. Yavrum, ciğerim, ciğerim. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Az önce mideyi doyurduk, şimdi ruhumuzu gıdalandırıyoruz değil mi anneciğim? Yes, oms. Şimdi fırında biraz brokoli, biraz karnabahar yapacağım. Böyle sarımsaklı, soğanlı, sos değil de ne derler, baharatlı falan. Fırına vereceğim onu. Bakalım nasıl olacak. Kayınvalidem genelde yemeklerin yanına yapıyor. Ben onu tek başına yiyeceğim. Belki sarımsaklı yoğurt yiyebilir miyim bugün? Neyse, belki yoğurtla. Denemek istedim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Okey. Fazla çekemedim çünkü Anatolia'nın çığlıkları arasında alelacele yapmaya çalıştım şunu. Yaptığım şey gördüğünüz gibi brokoli ve karnabaharları doğramaktı. Azıcık yağ sıktım şeyin içine. Sonra Cajun sarımsak tozu. Şöyle tuzsuz bir karışım. Zesty Blend Original diyorlar. Bilmiyorum ne var içinde. Bir de soğan tozu koydum. Ups. Fırında 375 Fahrenheit'ta, santigrat olarak bilmiyorum, 180 falan herhalde. Yarım saat kadar, 35 dakika kadar pişirdim. Şöyle. Böyle. Melis geldi. Şimdi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Yanına da bir bardak kahve içeceğim. Ballar. Saat 7. Charlie işten geldi. Melis gitti. Anatolia'yı yıkadık. Akşam artık yavaş yavaş ne derler? Böyle. Akşamımız oldu. Yavaştan yatma rutinine geçeceğiz. 1-2 saate kadar. O yüzden bitiriş videomu da çekeyim dedim. Sonra bitireyim bugünü. Melis geldi. İyi ki geldi. Bana çok, daha önce söylemiştim. Melis bana çok iyi geliyor. Ve Melis'e dair fark ettiğim bir şey, ne zaman böyle moralim bozuk gibi olsam zaten mesaj atıyor hemen. Ve gelmeye çalışıyor ve bu harika bir şey yani. Gelip destek vermeye çalışması, bana moral vermeye çalışması harika bir şey. Bol bol dedikodu yapıyoruz. Bol bol çekiştiriyoruz. Ve iyi geliyor ikimize de.
Bugün bana bir şey söyledi. Hani böyle çünkü aynen nasıl ki bana saldıran, pardon şunu çektim, ayaklarımı koyayım üstüne bir rahat edeyim. Nasıl ki bana saldıran ruh hastası topluluğu var. Aynı şekilde bunun Melis versiyonu da var. Ve kız bugün şey dedi, ben YouTube'a ayırdığım vakitten belli bir kısmı artık kısıp volunteering yapmak istiyorum. Yani gönüllü olarak gidip insanlara yardımcı olacak. Herhangi nerede gönüllü olunabiliyorsa. Yani nasıl desem, hayatını bu olumsuzluklara kanalize etmektense enerjisini gidip iyi bir şey harcayacak. Ne kadar güzel, ne kadar erdemli bir davranış. Ben takdir ettim. Muhtemelen o size bunu anlatmaz ama ben size anlatayım istedim. Yani insanların bilmediğiniz yüzleri de var. Her neyse, güzel bir günde oturup bayağı sohbet ettik. Az önce yemeğimi yedim. Bugün ilk defa yani ilk defa <laughs> tabii. Bugün doymadım. Yani şu an biraz aç hissediyorum kendimi. Ama normalde biliyorsunuz yani bayağı yiyorum. Yediklerime dikkat etsem de yiyorum. Bugün ilk defa biraz böyle az yedim gibi oldu. Ama çok kötü, çok önemli. Zaten birazdan uyuyacağım ve yarın tartı günüm. Tartılacağım. Ümit ediyorum. En az geçen hafta kaybettiğim kadar kaybetmiş olacağım tartıda. Tabii ki insanı motive eden bir şey bu. Yani evet, hani ben çok hızlı kilo vermeye çalışmıyorum ama. Anneciğim. Neden? Anatolia 3 ay büyüme atağından geçiyor sanırım yine. Bugün bir huysuz, huysuz değil de böyle sürekli kucak istiyor falan. Yıkadık onu. Tertemiz oldu. Öyle. Okey. Az önce söylemiştim bana 2 gündür yüzlerce sizden mesaj vesaire geldiğini. Bir tanesi geldi ve size onu okumak istiyorum. Biraz uzun. Eğer ilgilenmiyorsanız atlatabilirsiniz videonun burasını. Benim aslında değinmek istediğim ya da kendi yapmaya çalıştığım şeyi başarmışım. Onu bana gösteriyor. İsim vermeyeceğim. Belki vermemi istemez diye. Başında işte beni sevdi vesaire. Oraları geçiyorum. Teşekkür ederim tabii ki. Ben 41 yaşıma yeni girdim ve ben de henüz 16 aylık ilk ve muhtemelen tek yavruma 39 yaşında kavuştum. Daha önce yaşadığım birkaç düşüğün ardından Allah'ım nasip etti ki nasıl şükredeceğimi bilmediğim, bilemeyeceğim kadar büyük bir nimettir evlat. Katılıyorum. Yavrumu büyük bir özlem, hasret ve korkuyla hayal ettim, istedim ve doğduktan sonra da ve tahmin edersin ki en iyisini, en güzelini yapabilmek için internete gezindim. Etraftaki anneleri inceledim. Bir türlü kendimi beğenmedim, beğenmiyorum. Hala hele gördüğüm mükemmel, titiz, zayıf, mutlu, bol paralı, daima bakımlı ve güleç annelerden sonra.
Sonra seni izlemeye başladım ve bir de ne göreyim, her şey herkese görünen gibi güllük gülistanlık değilmiş. Uykusuzluk, kendiyle ilgilenememe, karamsarlık, iyi olma, hatta mükemmel anne olma kaygısı, kilo verme çabası, endişeler, kaygılar sende de varmış. Derin bir nefes aldım. Ya dedim, herkesin her dediğine, herkesin her şeyinin mükemmelmiş gibi görünmesine aldanma. Kaygı, güvensizlik ve kompleks geliştirme dedim. Bak normal olan bu. Normal olan yetişemeyen, endişelenen, mükemmel bir biblo artist, olağanüstü bir yaratık gibi durmayan bir anne. Bir anne güzeli Bilgen son derece doğal bir süreci paylaşıyor. Sana inandım Bilgencim, çünkü normal olan sensin. Depresyona girebilen, endişeler duyan, yer yer tembellik yapmak isteyen, yavrusunun çok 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 seven ama arada da kaçamak bir kahve içmek, soluk almak isteyen ama sonra bundan utanan, mahcup olan, çünkü yavrusunu çok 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 seven bir anne. Hayatın biz doğal olanız, çaresizliği dibine kadar hisseden, kendine bakacak, kendine özen gösterecek gücü, ruh halini, şunu bunu vesaire henüz bulamamış olabilen ve kendini eleştirebilen doğal, gerçek ve dürüst olanız. Doğalım, gerçeğim, dürüstüm, bunu ben söyleyemem, bunun ben kararını veremem. Sizin bunu görüp takdir etmeniz beni çok mutlu eder tabii ki ve etti de. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Sosyal medyanın, özellikle Instagram'ın üzerimize kurduğu müthiş bir baskı var. Herkes her zaman çok güzel olmak zorunda, çok bakımlı olmak zorunda, zayıfsa biraz kilo almak zorunda, kiloluysa zayıflamak zorunda, evi derli toplu olmak zorunda, her şeyi tam takır olmak zorunda, eşyaları güzel olmak zorunda, saçı başı güzel olmak zorunda, aman kaşınızdan bir tane çıkamaz, aman bir sivilceniz çıkamaz, aman burnunuz büyük olamaz, dişleriniz çarpık olamaz, sarı olamaz, beyazınız çıkamaz falan filan. Herkesin hayatı mükemmel, herkesin hayatı filtreli, dört dörtlük. Keşke öyle olsa ama öyle değil.
What's the matter, baby?
Benim hayatım bunun %10'u bile değil.
What's the matter, baby? Oh,
Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bu okey. Olmak zorunda değil. Charlie emziği düşürdü. Yani bizi kadın yapan şey sadece bakımlı olmak zorunluluğu değil.
oh, here we go with that again.
Aa, kafaya bak ya.
No.
You want me to take your baby? Bak kafasını.
No,
She's raising her head. Kafasını kaldırıyor.
I want monkey, but I don't think monkey wants me today.
Okay, I can take the monkey. Çocuğum beni istiyor. Ben gene her zaman yaptığım şeyi yapıyorum. Çok güzel, çok güzel bir örnek oldu. Bakın canlı canlı yaşandı. Yani ağlayıp arkanda sizi bekleyen, sürekli memenizde ya da kucağınızda olmak isteyen bir çocuk varken ay saçlarımı tarayayım da beni kendine özgüvenli sansınlar diyemeyebiliyorsunuz. Ya da saçınızın nasıl göründüğü çok önemli olmayabiliyor. Beyazlarınızın olması, atıyorum. Damn girl.
Olmayabiliyor. Bazen bir dakika kesmeden video bile çekemeyebiliyorsunuz ya da bir çay koyup soğumadan içemeyebiliyorsunuz. Ya da ne bileyim bir bulaşık yıkayıp iki bardak yıkayıp üçüncüsünü bırakmak zorunda kalabiliyorsun. Ben elektrik süpürgesi aldım. Alalı cumartesi günü aldık ve bugün salı 4 gün oldu. Ben hala yerlerimi silemedim. Size kalırsa bu pislik, tembellik olabilir. Üzgünüm, fırsatım olmadı. Olmuyor. Atak geçiriyor özellikle şu günlerde ve durmuyor çocuk. İlla beni istiyor, meme istiyor, kucak istiyor. Tabii bunun sonucu bir de kucağa alıştırmışsa mevzusu var. O bambaşka. Benim bu konuda mantığım şu. Ben onun annesiyim. Benim görevim onu kucağımda tutmak. Yani kapı süsü gibi kenara koyup yatması değil. Her neyse, bu konuda fikir ayrılıkları olabilir. Herkesin fikri kendine yani. Hem fikir olmak zorunda değil. Sorun da yok burada. Ama söylemeye çalıştığım şey şu. Buna benzer şeyleri çok diyorum. İşte mesela bir tane takipçim yazmış. 16 yaşındayım. 1.60 boyundayım. 60 kiloyum. Çok dalga geçiyorlar. Çok üstüme geliyorlar. Çok moralim bozuluyor diyor. Benim bu kıza moralini bozma, takma dememin hiçbir anlamı yok. Tabii ki dedim, o ayrı ama o yaşlarda takmamak diye bir şey olmuyor. Ama şunu söylüyorum sana, 16 yaşında, 15, 17, 18, 20, 26, 36 fark etmez. İzleyen canım takipçim. Hepinize söylüyorum. Dışarıdaki insanların ne söylediği önemli değil. Bizi güzel bulmaları, çirkin bulmaları, bakımlı bulmaları, bakımsız bulmaları, temiz bulmaları, pis bulmaları, terbiyeli bulmaları, hanım bulmaları, terbiyesiz bulmaları, tembel bulmaları, çalışkan bulmaları hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç kimse hiçbir şey ispatlamak zorunda değiliz. Hiç kimse için hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Kiloluyum. Gördüğünüz gibi gıda bak. Umurumda bile değil. Bu konuda beni beğenmeyen, eleştiren insanların yapabileceği hiçbir şey yok. Ancak konuşacaklar. Yanımda kocam var. O da kilolu. Ben onu beğeniyorum, o beni beğeniyor. Birbirimize aşığız. Hayatımda yaşadığım en saf, en temiz aşk. Ve şükürler olsun. Kucağımdakini söylememe bile gerek yok. Şükürler olsun. Yani ister zayıflanır, kilo alınır, kilo verilir, saç boyanır. Atıyorum işte makyaj yapılır, çıkarılır, kaş boyanır, boyanmaz. Bunlar o kadar önemli değil. İnsanların sizi değiştirmesine izin vermeyin. Ben kendi adıma verecek gibi oldum ve görüyorsunuz. Sonunda patlama noktasına geliniyor. Çok sevdiğim bir YouTuber, ismini vermeyeceğim. Bana bir mail atmış. O biliyor kendisini. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Bana şey demiş. Birebir yaşadıklarının aynısını yaşadım. Birebir bırakmayı etmeyi düşündüm. Ve bir şey... <laughs> Charlie I'll show. <laughs> Hadi orada. Gördünüz mü? Dudağı bilmem böyle.
<laughs> Ya çevirdiğim anda hemen suratını değiştiriyor. Ruh hastası. Yeah Charlie, I wanna show it. Hayır diyor. <laughs> Psycho, I love you. Bu çocuk tatlı şapşal suratını babasını almış. Böyle oturur mu bir adam? 35 yaşına girecek bu ayın sonunda. Charlie boy. <laughs> Her neyse. Okay, stop playing. O YouTuber. <laughs> O da bana surat yapıyor. Şöyle bir mail atmış bana. Demiş ki bir şeyi o yapmak istediği şeyi de söylemeyeceğim. Ama bir şey yapmak istemiş. Bir şeyi almayı çok istemiş. Ve cesaret edememiş. Takipçilerden gelecek tepki yüzünden yapamamış. Kendimi o kadar kötü hissettim ki, o kadar iyi anlıyorum ki ne demek istediğini. Sırf gelecek kötü yorumlardan ya da yermelerden çekindiği için yapmak istediği bir şeyi, çok istediği bir şeyi yapamamış. Ne dedim? Çok affedersin, sen yapmak istediğin şeyi yapacaksın diye gücenenin sıçayım gücenmesine. Cidden. Aynen böyle. Kaba, terbiyesiz ama böyle. Sıçayım içine yani. Çok önemli değil. Sen yani ben yapmak istediğim bir şeyi laf gelecek diye yapamıyorsam yemişim videoyu, yemişim yani. Ve sizin hepinize söylüyorum. Kendiniz nasıl olmak istiyorsanız öyle olun. Nasıl olmak istiyorsak öyle olalım. Bu bully'lerin, cyberbullying deniyor buna. Yani insanların bizi yönlendirmesine, ezmesine, kendimizi kötü hissetmesine izin vermeyelim. Bu konuda ben ne kadar başarılıyım tartışılır. Böyle hep bir tökezleyip tökezleyip sizin sayenizde tekrar toparlıyorum. Bana böyle yılda bir iki kere geliyorlar. Bir tökezliyorum. Ondan sonra sizler sağ olun. Bana tekrar güç veriyorsunuz ve kendimi çok daha iyi hissediyorum. Bugün fark etmişsinizdir. Bir iki gün önceye göre çok daha iyi durumdayım. %100 tamamen harika hissediyor muyum? Hayır ama baya baya iyi hissediyorum ve bunun çok büyük sebebi sizsiniz. Diğer sebebi de benim kendi kendime verdiğim telkinler. O yüzden yazdığınız, gönderdiğiniz her şey için çok teşekkür ederim. Ve eğer ben bir kişiye bile, ki o da şu an bu mail atan kişi, ki eminim onun gibi hemfikir olan bir sürü insan var. Belki anneliğim ya da o konusunda değil de herhangi başka bir konu, atıyorum kiloma rağmen kendimi beğenmem konusunda, kendim benim de böyle çok aman aman güzel bir kadın olduğumu falan düşünmüyorum ama sorun da değil yani. Çok güzel bir kadın olmak zorunda da değilim zaten. Ayrıca kime göre güzel, neye göre güzel. Ama örnek olduğumu bildiğim insanlar var ve demek ki benim bu videoları çekiyor olmam bir şeye yarıyor.
Bugün Melis'le onu konuşuyorduk. Bir takipçisi Melis sayesinde CrossFit yapmaya başlamış. Ve sanırım 20 kilo vermiş. Ve sen benim hayatımı değiştirdin gibi bir şey söylemiş. Yani Melis ona ilham olmuş. Melis sayesinde spora başlayıp 20 kilo gibi bir şey vermiş ve Melis'e teşekkür eden bir mail atmış. Diyor ki Melis, bir kişiye bile bunu hissi yaşattırdıysam ne mutlu bana. İşte videoların şu an bir anlamı var. Ve ben de bunu okuyunca, bu maili okuyunca aynen o şekilde hissettim. Bir anlamı var dedim. Yani mail oldukça uzun bir mail ama bu kadarını paylaşmak istedim sizinle. Harika. Yani ne mutlu bana, ne mutlu bana ve ne mutlu bana. Ya bir tane daha çok güzel mail var, onu da okuyacağım. Gene söylüyorum, ilginizi çekmiyorsa birkaç dakika ileri atabilirsiniz. İsmini vermeyeceğim. 24 yaşındayım, öğretmenim ve Alanya'da yaşıyorum. Konuya geleyim. Beni en çok vuran kısma geleyim. Çünkü ben de seni sanki aileden biri gibi, bir abla gibi hisseden biriyim. Kanalı kapatma fikrini düşündüğünü söylediğin an ilk aklıma gelen Anatolia oldu. Yürüdüğünü, konuştuğunu göremeyecek miyim yani diye düşündüm. Çünkü ben Charlie ile aşkınıza şahit olanlardan biriyim. Bir saniye. Evliliğinize, heyecanlı zamanlarınıza, hamileliğine bu kadar çok ortak olmuşken Anatolia'nın ilklerini görememek gerçekten çok üzücü olur benim için. Senin samimiyetin, doğallığın, gerçekliğin bize zaten olduğu gibi geçiyor. İçinde kötülük taşıyan insanların söylediği 3-5 havlamaya lütfen kulak asma. Sen birçok açıdan seni izleyenlere örnek de oluyorsun. Biliyorsun ki toplumumuzda insanlar dış görünüşleri yüzünden içine kapanabiliyor. Bu özellikle son yıllarda zayıflığın güzellik olduğu algısı dayatıldığı için oluştu. Ama senin kendinle barışıklığın, özgüvenin, olduğun gibi oluşun çok ama çok olumlu bir örnek. Vesaire diye devam etmiş. Ve buna benzer ilk kısmı ile ilgili yorum da çok aldım. Ne oldu? Şimdi biz bir daha Anatolia'yı atıyorum göremeyecek miyiz ya da onun büyüyüşünü göremeyecek miyiz vesaire diye. Ve yani hani demiştim ya, bana dediğinizde Anatolia'ya sarılmak, öpmek istiyorum, öpemiyorum, uzağım, çok kötü hissediyorum vesaire diye. Ve benim bunun beni ne kadar üzdüğünü söylemiştim, ne kadar etkilendiğini, elimde olsa kucağınızı uzatıvereceğimi söylemiştim. Belki kucağınızı uzatamam ama en azından ilk adımını beraber görebiliriz. Ne bileyim, belki ilk kelimesini beraber görebiliriz. Değil mi anneciğim? Görürler mi anneciğim? Beraber göreceğiz inşallah. Gene şu an büyüler yapıyor elleriyle. Güzel kızım benim. Böyle yani o kadar çok örnekler var ki, o kadar çok destek oldunuz ki bugün Melis'e de onu anlatıyordum. Tabii ki ruh hastalarından bahsedip arkalarından hak ettikleri her şeyi söylüyorduk. Ama sonra dedim yani gerçekten çok iyi insanlar da var. Gerçekten yüzde geldiğim gelmediğim çok iyi insanlar var. Mesela Dilara var. Zebidi Kuş.
<laughs> Bu ruh hastası surat yapıyor. Ay diye o haterlarıma ruh hastası diyorum. Kocama başka bir isim olmalıyım. I love you baby. What's that face for? Ya şu arkaya bakıp bir tuşa basıp da hemen arkaya çevirme olayı olsa hemen size göstersem. Sincap ya. Kızı da ona çekmiş suratı yapmaktan yana.
Yep, you.
I love you too. Study.
Yes.
Study, take the laptop and study.
Okay. Okay, right now.
Hiç inanmıyorum ama. Neyse. Sen sus. They say they love the way you say sus.
Sus.
They even started saying like you. One of them says, I like sus. I say sus like Charlie does. Sus.
Sus.
Goose boy. I love you.
Yeppa.
<sighs> Ne diyordum? Tabii ki dediğimi unuttum. Ha. O kadar iyi insanlar da... Kızım sen ne yapıyorsun ya? Bu çocuk normal değil. Sonra unutmadan söyleyeyim. Karı koca beni izleyenler, erkek arkadaşıyla beraber beni izleyenler. Benden yaşça çok büyük olan bir takipçim vardı. 62 yaşındayım. Kızım gibisin, seni takip ediyorum demişti. Yani teşekkür ederim. Çok ama çok teşekkür ederim. Psikolog bir takipçim mesaj atmış ve demiş ki senin insanların ortada iyi varken kötüye kanalize olması çok normal bir şeydir. Ve yani bir bilen gözüyle, çünkü ben kendime diyordum yani atıyorum işte 100 tane iyi, hem de bugünlerde çok iyi yorum alıp da 2 tane aptalın lafına niye bakıyorum diye kendi kendime düşünürken o bunun çok normal olduğunu, normal bir insan davranışı olduğunu açıklamış bana. Ve böyle oh dedim ya, ben psikopat değilim. Biraz psikopatım ama en azından bu konuda değilim. Ve yani bilmiyorum ya. Ona da çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlerde yazdığınız her şey için. Hepsini okuyamadım. Ama süpersiniz. Cidden süpersiniz. O yüzden teşekkür etmek istedim size. Yarın sabah Anatolia'nın doktor randevusu var. Oraya gideceğiz. Kayınvalidem gelecek. Öyle dışarı çıkmış olacağım bahaneyle. Melisa haftaya yürüyüşe gitmeyi teklif ettim. Belki yürüyüşe gideceğiz. O da köpeğini de getirecek. O köpeğini getirecek. Ben bebeğimi getireceğim. İkimiz iki bebeğimizle yürüyeceğiz. Ups. Ayağımdan terliği çıkarmaya çalışıyorum şu an. Ve bu bilgi çok önemli öğrenmesi. Sabah olsa da tartılsam hemen Instagram'a uçursam size paylaşsam. Böyle. Çok söylüyorum, hayat boktan. Hepimizin bin bir derdi var. Bu kadar derdin içinde eğer ben ve videolarım size böyle ne kadar sürüyor? İşte 10 dakika, yarım saat, 20 dakika durumuna göre bir nefes oluyorsam ve biraz kafanızı dağıtmanıza sebep oluyorsam ve kendinizi daha iyi hissetmenize sebep oluyorsam Yani ben kendimi kimseye ben örneğim falan gibi öyle bir havaya girmemek değil asla derdim ama siz bir şekilde kendinize yönelik bir ders ya da belki sizi rahatlatacak bir şey çıkarabiliyorsanız içinden ne mutlu bana. Hepim yani farklı olmakta sorun yok. Ya da insanların işte atıyorum güzellik kalıbı olarak gördüğü şeylerin dışında olmak da bir sorun yok. Kilo sağlık yönünden evet zararlı. Asla bunu inkar etmeyeceğim ve asla kilolu olmanın sağlıklı olduğunu savunmayacağım. Doktorlar bir gün karşı fikirle hem fikir bir karşıt bir fikir sunup da bunu kanıtlarlarsa o ayrı tabii. Ama onun dışında kilolu olmayı savunmayacağım. Ama şişman olduğum için kimsenin beni ezmesine, kendimi değersiz hissetmesine, çirkin hissettirmesine de izin vermeyeceğim. Ve siz de vermeyin. Bu sadece şişmanlık için söylemiyorum. Atıyorum çok zayıf olduğunuz için de kimsenin sizi kötü hissettirmesine izin vermeyin. Ve şöyle söyleyeyim. Kusur arayan bulur. Eğer kusur aramak amaçlı bakarsanız hepimizde, herkese bin bir kusur var. Yani bugün Melis gibi bir kadına bile çok kalınsın, çok kilolusun, şöylesin, böylesin. Ben çok kiloluyum. Atıyorum kim? Duygu Özaslan çok zayıf. Hani bana geliyorsun çok kilolusun diyenler eminim kıza gidip çok zayıfsın diyor. Melis'e çok kaslısın. Belki ciddi anlamda kilo verip zayıflamış, sarkmış birine sen sarkmışsın bilmem ne. Aynaya baksınlar. Allah aşkına aynaya baksınlar. Bana dört dörtlük muhteşem çok güzel bir kadın gösterin. Hiçbir kusuru olmayan. Bence öyle bir kadın yok. Hepimizin kusurları var kendince ve bu sorun değil. Hiç sorun değil. O yüzden kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Başımız dimdik devam edeceğiz. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yine görüşeceğiz. Hoşça kalın.